Aşiretçilik her kavim ve millette mutlaka çeşitli şekilleriyle bulunur. Bu kimi zaman klan olarak adlandırılır, kimi zaman kavim veya başka isimlerle zikredilir olsa da her zaman var ola gelen ve insanlığın fıtratından olan bir örgütlenme şekli olarak tezahür etmektedir. Günümüzde belki yerini modern aşiretçiliğe bırakmış olsa da biteceğe benzemeyen bu örgütlenme şekli, kıyamete kadar bizim gibi aşiretçi kökenli toplumlarda asla bitmeyecektir. Tarihteki gibi olmasa da bugün Şanlıurfa ve Doğu illerinde aşiret hayat biçimi belirgin özellikleri ile devam etmektedir. Bazı kimseler araştırma yapmadan rastgele yorum yaparak bu yaşam tarzı hakkında bilgi ve beyanlarda bulunmaktadırlar. Türkiye'de üç binin üzerinde aşiret ve mensubu bulunan bu yaşam tarzı bilinmeden bir karalama kampanyasına maruz kalmıştır. En ufak topluluklar aşiret olarak benimsenmiş, toprak ağaları aşiret reisi olarak gösterilmiştir. Aşiretçilik, zulüm, işkence, öldürme, kan, namus çirkefi olarak takdim edilmiştir. Çarpık yorumlar ortaya atan bu şahısların son yüzyılı araştırmadan tarihteki aşiret geleneğini en iyi yaşayan ve yaşatan Mirdesi aşiretini tanımakla başlayabiliriz.
Mirdesi aşireti günümüzde Şanlıurfa, Adıyaman, Halep, Şam, Haymana, İç Anadolu gibi birçok bölgeye dağılmış köklü bir aşirettir. Mirdesiler Kürttür. Bilinen en eski Kürt devleti olan Med Devleti'nin de kurucusu olan Barafi aşiretinin bir koludur. Barafi aşiretinden Mirdesi, Zirki ve Baziki aşiretleri doğmuştur. Asıl yerleşkeleri İran devletidir. İran'da hala Mirdesiler vardır. Mirani aşireti olarak bilinir. Mirdesiler İran'dan göçüp Halep kentine yerleşmişlerdir. Halep'te yüz yirmi yıl hüküm sürmüşlerdir. Halep'te günümüzde Suriye, Lübnan ve Filistin'i içine alan coğrafyada etkili bir devlet kurmuşlardır. Halep önemli bir ticaret merkezi olduğu için Arap ve Bizans akınlarına fazla dayanamadı ve Arap devleti olan Fatimi Devleti ile yapılan savaşı kaybederek etki alanını yitirdi. Halep, insanlık tarihinin en eski şehirlerinden birisidir. İnsanoğlu tarafından kurulan ilk birkaç şehirden birisi olan Halep, bildiğimiz kadarıyla önce Hititlerin egemenliğindeydi. Daha sonra Mitaniler, Asur, Babil, Pers, Selevkos, Roma ve Bizans tarafından şehir ele geçirilmiştir. Emevi, Abbasi, Hamdani ve Mirdasi hanedanları tarafından da idare edilen Halep, on birinci asırda Türklerin hakimiyetine girmiştir. Halep merkezli Mirdasiler Emirliği de dokuz yüz kırk dört bin yetmiş dokuzda Musul Ukaylileri ve Fatimiler tarafından yıkıldı. Halep'i bin seksen beş yılına kadar ellerinde tutan Ukayliler ise bu bölgede Sünni Selçuklular tarafından devrildiler. Hanedanın kurucusu Esedüddevle Salih bin Mirdas'ın mensup olduğu Mirdesi aşireti on birinci yüzyılın başında Kuzey Suriye çölünü kontrol etmekteydi. bin on dört bin on beş yılında kaçmayı başaran Salih, yirmi bin kişilik bir kuvvet oluşturup Halep'e yürüdü ve Ukeyliler Kralı Murtaza'yı yenerek esir aldı ve Musul'da devlet kurdu. Mirdasilerin bu kadar yayılmasından ve merkezi Suriye üzerinde hükümranlık kurmasından rahatsız olan Fatimi halifesi Zahir, bin yirmi sekiz yılında Anuştegin Eddizberi kumandasında bir orduyu Suriye'ye gönderdi. Savaş Fatimi ordusunun zaferi ve Salih bin Mirdas'ın ölümüyle sonuçlandı. Salih'in yerine geçen iki oğlundan Şiblüddevle Nasr Halep'e, kardeşi Müizzüddevle Sima şehrin iç kalesine sahip oldu.
Antakya'nın Bizans valisinin sevk ettiği birlikler Kayvar denilen yerde Mirdasi kuvvetleri tarafından mağlup edildi. Bu mağlubiyeti öğrenen Bizans İmparatoru yüz on birinci Romanos Aigros, ertesi yıl intikam almak için harekete geçti. Mirdasiler Azaz yakınında Bizans ordusunu yenilgiye uğrattı. Türkler Mirdasiler zamanında Suriye'ye girmeye başlamışlardı. Mirdasilerin özel şairi olarak kabul edilen İbn Hayyus'un bu aile için otuz kaside yazdığı belirlenmiştir. Mirdesiler belli bir süre daha Halep ve civarında yaşadıktan sonra Mezopotamya'ya göç etmişlerdir. Mirdesi aşireti Mezopotamya'ya gelerek Diyarbakır'ın kuzey ve kuzeydoğusundaki dağları takip edip Entaks bölgesinden daha batıya, bugünkü Adıyaman ilinin kuzeyindeki dağlara, Gerger'e kadar yayılması milattan sonra onuncu yüzyıl başlarına rastlamaktadır. Bundan hareketle Eğil bölgesinin milattan sonra onuncu yüzyıldan itibaren Kürt orijinli aşiretlerce yurt edinildiği söylenebilir. Kürt Mirdasi bazı kaynaklarda Mirdesi olarak da anılmaktadır. Mirdesiler milattan sonra bin elli yılında Hakkari'den Eğil bölgesine gelmiş ve Eğil'e bağlı Derey, bugünkü Dicle ilçesine bağlı Kocalan köyüne yerleşmişlerdir. Bölgeyi aşireti ile birlikte yurt edinmiştir. Aşiretin başında olan Mirdas Bey, Eğil Kalesi'ne saldırarak kaleyi Hristiyan, Ermeni, Süryanilerden fethederek Eğil'e taşınmış ve Eğil Mirdasi Beyliğini kurmuştur. Eğil, Eğil Beyleri soyundan gelen emirler tarafından adeta bağımsız bir devlet gibi yönetilmiştir. Bu durum bin altı yüz yılına kadar sürmüştür. Eğil Mirdesi Bey'i Mir Hüseyin'in oğlu Kara Cemşit Bey, Yavuz Sultan Selim'in Çaldıran zaferine giderken Mirdesi aşireti Yavuz'la ittifak kurmuş ve Mirdesi Bey'i Kara Cemşit Bey, Palu ve civarında zaferler kazanmıştır. Yavuz Sultan Selim, Mirdesi Bey'i Kara Cemşit Bey'e Palu Fatihi unvanını vererek Palu ve çevresini Mirdesi Bey'ine tımar olarak vermiştir. Eğil bölgesinden on altıncı yüzyıl sonlarında Karakeçililerle savaşmış, savaşı kazandığı halde Osmanlı Devleti tarafından iskan politikası sonucu zayıflamış olan aşireti Adıyaman Gerger, Elazığ Palu ve bir kısmı da günümüzde yaşadığı coğrafyaya ismini veren Terikkanlılar olarak parçalanmıştır.
Cumhuriyet tarihinde Osman Sabri ve Diyarbakır mebusu olan Şükrü Ağa gibi değerli şahsiyetleri kazandıran Mirdesi aşireti, yaşam kültürü ile yaşadığı bölgelere belli bir kültür ve disiplin sağlamıştır. Oda kültürünü en iyi şekilde uygulayan Mirdesiler, misafirperver ve gelenekçi bir yapıda yaşamıştır. Mirdesi aşireti Aryan alfabesinden doğan Kürtçe dilinin Kurmancı lehçesini konuşmaktadır. Günümüzde Urfa ve Adıyaman sınırında yaşayan Mirdesiler, yeni yapılan asma köprü ile kültür geçişlerinde köprü görevi görüyor.